Vodafone ve Pegasus'tan Türkiye'de bir ilk. CepFly tarifesiyle hayalinizdeki illere uçmanız çok kolay. Çünkü CepFly'da yurt içi arama ve SMS gönderimlerinizin %5'i kadar TL değerinde uçuş puan kazanıyorsunuz. Kazandığınız uçuş puanlarını Pegasus'ta birebir para yerine kullanarak ister bilet fiyatından düşün, ister biriktirip bedava uçun. Üstelik biletinizi hiçbir kontenjan sınırı olmadan ve vergi ödemeden alın. CepFly tarifesiyle iyi konuşmalar, iyi uçuşlar.
Mutluluğum mutfağımda, mutluluğum mutfağımda, mutluluğum mutfağımda, mutluluğum mutfağımda. Mutluluğumun sırrı Teka Ankastre, mutfağımda saklı. Teka Ankastre.
Teşekkürler.
Turkcell'den Turkcell'liye teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Turkcell'den Turkcell'liye teşekkürler.
Teşekkürler.
Her yöne dakikalar hediye.
Teşekkürler.
Her yöne çok çok konuşun diye. Her yöne dakikalar hediye. Teşekkürler.
Minnettarım.
Turkcell'liye.
Müteşekkir.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Türkiye'ye teşekkürler.
Tiki bom tiki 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 bom tiki tiki bom dom tiki tiki bom tiki.
Sevgili Alo paketliler, herkesle rahat rahat konuşun diye Alo paketlere her yöne bedava dakikalar hediyemiz. Turkcell'i tercih ettiğiniz için milyonlarca Turkcell'liye teşekkür ederiz.
Bak güzel kardeşim, kabayımdır, sabayımdır ama doğrudan yanayımdır.
Tamam da niye buradayız Yaman Bey?
Senin kaçırmamın sebebi şu. Dizellere yaptığını aynen benzinli araçlar içinde yapacaksın. Yoksa...
Abi biz zaten yaptık bunu. Aa.
Ne?
Evet. 100 litrede 4 litre tasarruf.
Ne?
İnanmıyorum deme. Biliyorsun sonra ne oluyor.
İnanacaksın.
O zaman sana bir gönül borcum var. Güzel insan.
Petrol Ofisi'nden bu kez de 100 litrede 4 litreye kadar tasarruf sağlayan yeni nesil VMAX kurşunsuz benzin.
İnanıyorum, oh be!
TAV Havalimanlarından TAV İnşaat'a, Akfen Hidroelektrik Santrallerine, Mersin Uluslararası Limanı'ndan TASK Su ve Kanalizasyon yatırımlarına ve Türkiye'nin en yeni şehir otelleri zinciri Ibis ve Novotel'e kadar tüm başarılarımızın arkasında ortak iş yapma kültürümüz oldu. Ve Türkiye'nin Akfen Holding'i olarak havada, karada ve denizde Türkiye için daha yapacak çok işimiz var.
Koçak Pırlanta. Evliler.
Ne düşünüyorsun?
Wow.
Yani iş için.
Beraber çalışıyorlar.
75 milyon parça altının saklandığı bir yer biliyorum.
75 milyon mu?
Ve 75 milyon parça altının peşindeler. Ama onun tahmin ettiği altınların değil.
Bundan haberin var mıydı?
Yeni Magnum Gold, vanilyalı dondurma, karamel sosu ve altına batırılmış Magnum çikolatası.
Tabii ki haberim vardı.
Yeni Magnum Gold, bazı şeyler altından da değerlidir.
Bir rüya gibi uyandığımda kaybolmayan nasıl bir aşk yenileniyor her an. Her gün bu evde aşık oluyorum sana.
Her köşesi premium ayrıcalıklarla tasarlanan Park Vadi Premium'da hayata yeniden aşık olacaksınız. Park Vadi Premium. Bu konfor sizi de aşka getirecek.
Hazır giyim ve konfeksiyon sektörünün öncüsü. Asta Şuki.
Alfemo yanı başınızda. Tasarım farkıyla bir başka. Rahatlık, mutluluk onda. Kucaklar seni her anında. Aradığın her şey Alfemo'da. Estetik farkıyla bir başka. Tarz onda, keyif onda. Aradığın her şey Alfemo'da. Alfemo, Yanı başınızda.
Gerçekten müthiş bir mücadele oldu. Müthiş, müthiş.
Final. Şansal Büyük Ağa yorum yeteneğini bize sigortalattı. Aslında ergolattı. Onun sağlığı şimdi ergo güvencesinde. Yorum yeteneği de öyle. Siz de en değerli şeylerinizi ergolatın, Ergo'nun güvencesi yanınızda olsun.
Sigortalatmak başka, ergolatmak başka, ergo.
Ergo İsviçre, yeni adıyla Ergo.
Artık farklı şeylere daha açık bir dünyada yaşıyoruz. Haliyle bu yeni dünyanın gazetesini okumak istiyoruz.
Türkiye kadar dünyanın spor gündemi de ilgimizi çekiyor mesela.
Artık insanlar klişelerden sıkıldı. Farklı yazarlardan spor yorumları okumak istiyor.
Yani insanlar daha fazla hürriyet istiyor. Herkese daha fazla hürriyet. Ne zaman, nerede, nasıl istersen.
Çocuğunuzdan bile hızlı büyüyen bir hesap. Kumbara fonu. Üstelik şimdi 12 ay boyunca ister hesabından ister maksimum kartından aylık asgari 90 liralık kumbara fonu alma sözü verenlere 500 adet kumbara fonu İş Bankası'ndan hediye. Kumbara fonu yalnızca İş Bankası'nda.